sekiz yıldır basketbol ve rugby sporuyla uğraşıyor. Başarıdan başarıya koşuyordu on yedi yaşındaki Nilsu. Milli takım hayallerine bir hiç uğruna veda etmek zorunda kaldı. Onu yürüyemez hale getirense TikTok'taki tehlikeli bir akım, ölümcül çelme.
TikTok'taki bu akım oldukça saçma.
yüzde doksan dokuzu sadece prim için yapıyor bunu.
Üç kişinin bir araya gelerek gerçekleştirdiği havada ölüm çelmesi akımı çocukları ve gençleri tehdit etmeye başladı.
Adı ölüm çelmesi. Hiçbir amacı yok. Tamamen bir saçmalıktan ibaret. TikTok'ta yayıldıkça yayıldı. Antalya'da yaşayan on yedi yaşındaki Nilsu da bu tehlikeli akıma kapılanlardan biri. Ölümden döndü ve genç kız milli takım hayallerine veda etti.
Şu an omuriliğimde bir kırık var ve e, toparlamam en az üç aydan başlar dediler.
Adına ölümcül çelme denen furyada yan yana gelen üç kişi ortadakine çelme takıp sırt üstü yere düşürüyor. Sonrası ise can yakıcı. İşte sekiz yıl boyunca birçok kupa ve madalya kazanan başarılı basketbolcu da en büyük yarayı alanlardan. Genç kız ne acı ki yürüyemez hale geldi.
Yani diğer kızlar yapamadılar, yapsan yapsan sen yaparsın dediler. Beni çağırdılar. Beni ortaya aldılar, ilk kişilerdi. Ortaya aldılar, kamerayı koydular.
Sayısız saçmalıklar, dikkat çekmek için çekilen videolar ve paylaşılan akıl almaz görüntüler hepsi işte TikTok'ta bu şekilde yapılıyor. Artık insanların neredeyse ölümüne varacak seviyelere geldi.
Beğeni ve takipçi elde edebilmek adına bu akımlara girebiliyorlar ve arkadaşlarının hayatlarını yok sayabiliyorlar.
Zıpladım. Ee, ikisi de sağdan soldan ayağıma çelme taktılar. Sonra direkt yere düştüm. Ben hani yerden kalkamadım. Çok fazla ağrım, acım vardı.
Oysaki genç kız son bir yıldır rugby sporunda milli takıma seçilmek için sıkı bir hazırlık yapıyordu. Ama bir yıllık emek bu tehlikeli akım yüzünden çöpe gitti.
Olan benim sporum oldu, hayallerim oldu. Çünkü ben e, bir sene yakındır milli takım için hazırlanıyordum. E, Şubat'ta maçım vardı.
Uzmanlarsa uyarıyor, ölebilirsiniz.
Hastalarda felç tablosu görülebilmektedir. Özellikle kırılan omurga kemiği boyun bölgesinde olursa hastalarda ölüm dahil e, görülebilmektedir.